en son ben çıkacağım. Tamam. tamam. arkadaşlar dışarı çıkın. Sakince. Özcan dışarı. Alişer sen de. Arkadaşlar tamam mı? Efendim? Tamam. Asker. Arkadaşlar yayının nasıl kesileceğini soruyor. Reji'de kim var, bir var? Reji'yi boşalttınız, kimse kalmadı. Sizin, sizin de Bir Birini, birini alıp gelelim. Bekle. Bir teknikten tamam. Ceyhun, sen de Çık abi, Tuncay'ı yollamayız. Ceyhun, sen de çık. Git Tuncay'ı al, gel. Sen, sen hadi. Merhaba, Tamam. Hadi, şurada bekle. Tamam. Evet. Tamam. Hadi. Tamam. Hadi, siz Tamam, arkadaşlar. hadi. abi. Abi, boşaltın Arkadaşlar bu yaptığınız çok yanlış. Hadi abi. <laughs> ben yanlış koridor, Yani buranın sorumlusu değilim, Herkesin. Sen de geç istersen de... Evet, ben herkesi boşaltıp en sonunda. ile. Buyurun, bugün beraber gidelim. Kim? Tunca geldi, yayını kesecekse beraber çıkalım. あ